yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi bir Salı gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Bugün ayın yirmi yedisi. Ben de bir saat önce işten geldim. Bayağı bir yorgundum. Mutfağa girdim, girmez olaydım. Daha bir daha tekrar girmem gerekiyor. Çünkü mutfağı derleyip toplamam. Bulaşık makinesindeki temizleri çıkartıp kirlileri koymam lazım dünden kalan. Ki akşam hanım geldiğinde mutfak onun yemek yapmasına müsait olsun. Biz de kafamızdaki üç tel saçtan olmayalım. Ben <laughs> evde çok kılıbığım. Çok çok kılıbığım evde. Ama evde kılıbık olarak dışarıda geçireceğim zamanlar için bonus topluyorum. Yani öyle de bir, bir hesap yapıyorum yani. Şimdi bu bir. İkincisi, bu gereksiz detayları niye veriyorum? Çünkü şunu fark ettim yorumlardan. Bazı arkadaşlar benim introyu uzun tutmamı çok seviyorlar. Bazıları da hiç sevmiyorlar. Mesela bir öncekini, iki öncekini falan kısa tuttum ki onların hoşuna gitsin diye. Şimdi biraz uzun tutuyorum ki onların diğerlerinin hoşuna gitsin diye. Öyle bir denge kurmaya çalışıyorum. Bu arada ya ben bayağı bir yaşlandım, bunadım galiba ya. Vallahi billahi. Ya bu dün en son yaptığımız Sesli Gazete'de Hayrettin Karaman haberi var ya. Ya gittim o adama yine Hikmet Karaman dedim ya. Bildiğin Hikmet Karaman dedim. Ya üç sene önce mi iki sene önce mi ne onunla alakalı bir haber yapmıştım. Hikmet Hayrettin Karaman'la. O zaman bir Hikmet Karaman demiştim. Sonra tabii Hayrettin Karaman değil Hikmet Karaman deyince ben o aklımda kaldı. Sonra altı ay sonra tekrar onunla alakalı bir haber çıktı. Yine Hikmet Karaman dedim. Ondan sonra tabii yorumlarda tekrar yazılıyor filan. Sonra kendime sinir oldum. Ulan dedim bir daha bu adama Hikmet demeyeceğim. Hayrettin Karaman diyeceğim dedim. İki gün önce Sesli Gazete'de yine vardı. Başlarken haberlere göz atıyorum böyle. Dedim ki kesinlikle Hikmet Karaman demeyeceğim dedim. Yani bir şey yapmaya o kadar korktuğum için psikolojik olarak yani yapmaya korktuğum şeyi yaptım. Yine gittim Hikmet Karaman dedim. Vallahi billahi ya. Niye ben böyle yapıyorum acaba? Ya psikolojik bir şey galiba. Ya buna psikolojide zaten bir ismi var. Neydi? Yani yapmaya korktuğun şeyi tekrar <laughs> yapma, ne bileyim unuttum, böyle bir ismi vardır yani muhtemelen. Ee, yani Hikmet abiden de buradan özür diliyoruz. Kusura bakma Hikmet abi. Karaman deyince ben bundan sonra Karaman diyeyim. Soy ismiyle söyleyeyim. Öyle daha iyi. Ben artık Sesli Gazete'ye geçeyim. iki dakika elli üç saniyedir konuşuyorum. Şimdi diğerlerini de çok fazla kızdırmayalım.
Evet, saat şu anda on dört kırk altı. Ben bu haberleri vereceğim. Siz bu videoyu seyrettiğiniz ana, yani şu ana kadar, yarın altıya kadar bu haberler bayatlamış olacak. Yerlerine yenileri eklenmiş olacak filan. Bazı arkadaşlar da haklı olarak yani yorumlarda yazıyorlar yani sen haberi verene kadar haber bayatlıyor filan diye. Bizden kaynaklanan bir şey değil ki. Yani ben haberi her gün yapsam zaten sabahına veya akşamına, öğlenine neyse zaten bayatlayacak. Bizden kaynaklanan bir şey değil yani Türkiye'nin <laughs> gündemi öyle. Zaten haberin bayatlığı ve tazeliği önemli değil. Haberi Korsikalı'nın ağzından dinlemek önemli diye de böyle bir kendimi methedeyim. Şimdi ilk haber şeyle başlayalım. Bak bu eski bir haber ama bak. Yani eski derken yirmi dördünde çıkmış yani üç gün öncenin haberi. Odun Bakanı, Odun Bakanı demiş ki ya bunlar harbiden Alice Harikalar Diyarında yaşıyorlar ya. Ya her şey her şey bu kadar mı mükemmel olur ya bir ülkede? Yani bir şeyler, yani bir şeyler değil, her şey bu kadar kötüye giderken ama bu kadar kötüye giderken bunlar için her şey çok iyiye gidiyor. Mükemmel. Öyle bir şey. <laughs> Manyak da çıkmış. Demiş ki Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Bugün itibariyle piyasada çiftçimizin bir, biz zarar ediyoruz dediği bir ürün yoktur demiş. Böyle diyor adam ya. Ee, bugünkü bir haber, iki saat önceki bir haber. Çiftçinin traktörü haczedildi, şeker pancarı tarlada kaldı. Ben bu yaştan sonra ne yapayım? Adamın borcundan <laughs> dolayı haczetmişler. Yani hani güldüğüme bakmayın yani trajikomik olduğu için yani acı bir şey. Pancarı toplayamamış traktörünü elinden aldıkları için. Şimdi tabii <laughs> Odun Bakanı bir şeyi unutuyor. Yani artık gübresidir, tohumudur, bilmem işte traktörüdür, yakıtıdır. O kadar pahalı ki çiftçi için. Çiftçi artık ekecek bir şey bulamıyor. Ekemiyor yani. Ekemediği için mahsulüm yerde kaldı filan da diyemiyor. İşte sonda bu amcaymış. En son çiftçi mahsulü kalan, onun da traktörü olmadığı için yani. Yazıklar olsun ya. Ümmetinin lideri H S K kura töreni, kura, kurayla at, şey yapıyorlar, atamaları yapıyorlar. Yani inşallah hakimlik liyakatına, savcılık liyakatına sahip olanları kurayla atıyordur. Bir de kimleri kurayla atıyor o da var. Ee, bir sürü şeyler söylemiş yine. Dedim ya Alice Harikalar Diyarında diye. Hukukun insanımızın hayatında zorlaştırıcı değil, kolaylaştırıcı, yük olan değil, yük alan bir rol <laughs> üstlenmesini istiyoruz demiş ya. Ya buna ne yorum yapabilirsin Allah aşkına? Ne yorum yapabilirsin ki? Bak bak devam ediyor. Yakında her ilde sulh komisyonlarını devreye alıyoruz.
E, böylece bir alternatif çözüm yolunu daha hukuk sistemimize kazandırmayı hedefliyoruz. Yok, o A K P hukukuna riayet edecek daha fazla kalifiye elemana, yani A K P açısından kalifiye elemana ihtiyacı olduğu için, yani bütün e, şeylerine, hücrelerine, hukukun, adaletin tüm hücrelerine sızmak istiyor. Bazı yerlerde hala etkisinin olmadığını düşünüyor. İşte hakim, savcı tamam onları kontrol ediyor da bazı yerlerde e, kıyıda köşede kalmış, onları da kontrol edebilmek için böyle işte sulh bilmem nesi bilen uyduruyor bir tarafından. E, adaleti sağlamanın ölçüsü sosyal medyadan atıp tutan gerçek niyeti ve kimliği meçhul kalabalıkların tutumu değil, kanundur, nizamdır ve mahşeri vicdandır. E bunların hiçbirisi de sen uymuyorsun. Ne vicdanın var, ne e, kanuna, nizama uyuyorsun. Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımıyorum diye, diyen bir adamsın sen. Yani ne nizamından, ne kanundan bahsediyorsun? Ve yani bir adam bir ne bileyim bir adliye sarayında bir şey çıktığı zaman, bir yargı kararı çıktığı zaman sanki özellikle bunun kanuna uymaması için riayet eder gibi bir tavrınız var. Bu da garip bir şey. Sosyal medyadan atıp tutan. Ulan sosyal medyadan insanlara atıp tutmak haricinde bir seçenek mi bırakıyorsun? Yani tecavüz olur, taciz olur, bilmem ne olur. İnsanlar sosyal medyadan dillendirdiği için biraz harekete geçiyor gibisiniz. Ondan sonra da bilmiyoruz yani üç beş gün sonra arka kapıdan salıyor musunuz o adamları? Yani nesinden bahsedelim? Yani neresinden tutsak elimizde kalıyor. Hakim ve Cumhuriyet savcılarına böyle seslenmiş. Vicdanınızla kararlarınız arasında hiçbir gücün, hiçbir maddi değerin girmesine müsaade etmeyin. Beni, beni saymayın diyor yani. Yani ben yabancı değilim. Ben yabancı değilim. Ben sizden biriyim. Yani benim dediklerime riayet edin. Onun haricinde vicdandır, bilmem nedir ve arasına bir şey almayın. Ama yani ben ayrı. Onu ayrı tutuyor tabii o hukukun üzerinde bir Demokles kılıcı olarak gördüğü için kendisini. Dürrük. Çok güzel uyuyor bu kelime ümmetinin liderine. Tam dürrük bir adam. Hukuki ve beşeri hataların geri dönüşü <laughs> mümkündür demiş. Fakat adalet hatasının telafisi yoktur. Ya işte senin de o girdiğin yoldan artık geriye dönüş yok. Yani hukuk yoluna artık geri dönmen mümkün değil. Yani iki bin on üçten sonra o yaptığın hırsızlıkların bilmem nelerin daha öncesi de vardır da, yani bundan gayrı senin tekrar o hukuka girip bazı şeyleri telafi etmenin mümkünatı yok. Bunu çok iyi biliyorsun sen de. Adalet hatasının telafisi yok. Biliyor bunları. Bunları biliyor.
Fatih Erbakan yine çıkmış karşımıza. İktidara geldiğimizde işçiye, emekliye, memura yüzde zam, yüzde yetmiş zam yapacağız demiş. Ben yüzde seksen yapacağım iktidara gelirsem. <laughs> Bekara karı boşamak kolay zaten, ne olacak? Yüzde doksan, hadi yüzde doksan olsun. <laughs> Ya bu var, bir de neydi o? Sarıgül, Sarıgül. Bunlar ikisi, seviyorum bunları ya. Renk katıyorlar bayağı Türk siyasetine, sanki yokmuş gibi. Şimdi ümmetin lideri hukuktan mukuktan <laughs> gazel okudu biliyorsunuz. Bak olaya bak. Şu rezalete bakar mısınız? Aksaray'da dün kırk beş eğitim kurumuna iki yüz yirmi beş personelle K Y K baskını yapıldı. Acaba K Y K'lı öğretmen çalıştırıyorlar mı diye müdür, müdür yardımcısı, öğretmen herkesi sorguladılar. İhraç et, hapse at, özelde çalıştırma. Bu nasıl bir soykırım? Yani ağaç kabuğu yesinler diyorlardı, artık ağaç kabuğu da yemesinler diyor. Yani adam yok, onların yani ağaç kabuğu bile yemesinler bunlar. Oğlum insanların hukuksuzca ellerinden işlerini almışsınız. İnsanları hapse atmışsınız bazılarını. Bu hukuksuzca hapse attığınız insanların yakınları onlara yardım bile yapamıyor. Onları da teröristlikle suçlayıp içeriye atıyorsunuz. Hiçbir iş yaptırmıyorsunuz. Bu adamlar ne yiyecek lan? Ne yiyesinler bu adamlar? Ne yapsınlar? Hırsızlık mı yapsınlar sizin gibi? Yok. Ondan sonra hukuktur, adalettir, bilmem ne, sosyal medya. Tabii ki atıp tutacağız sosyal medyadan. Atıp tutma da değil. Ümmetinin lideri sadece kendini rezil etse sorun yok. Tüm ülkeyi, hepimizi rezil ediyor. Uzun bir aradan sonra yabancı bir gazetecinin karşısında, yabancı bir kanalda, işte C N B C, B B C mi neyse öyle bir kanalda mülakat vermişti. Bir röportaj olmuş. Orada <laughs> yine zehir zemberek konuşuyor. Ne dediğini bilmiyor. Kadınla münakaşaya giriyor. Lan gazeteci o, sana soru soruyor. Sen ne evirip çeviriyorsun? Zaten diktatörler, bu tip adamlar gazetecilerin karşısına çıktıkları zaman, bak mesela İbrahim Kalın'dır bilmem nedir, bu A K P'liler, biraz İngilizcesi olan A K P'liler yabancı basına çıktığı zaman aynı tavırdalar fark ettiyseniz. Gazeteci bir şey sorduğu zaman ama siz de onu yapıyorsunuz. Yo ben inanmıyorum, ben bilmiyorum, kim nereden duydunuz? Münakaşaya giriyor. Lan münakaşaya girme, sana bir soru soruyor, ona cevap ver yani. Bu zaten işte o şey psikolojisi yani, yaptıkları haltın görülmesinden dolayı yaşadıkları tedirginlik. Orada işte kadın şey diyor, Biden diyor sizinle alakalı otokrat demiş. O da benimle ilgili diyor otokrat tanımıyla neyi ifade etti bilemem falan demiş. Ya o kötü söz sahibine aittir. Takma sen kafaya bunu. Çok fazla takma. Ee, ama iki dakikalık bir konuşmasını almışlar sadece şeyden. YouTube'da da bulabilirsiniz. Ee, Yok işte Biden'la görüşemedik çünkü Covid vardı diyor, bilmem ne. Şey de tabii ondan da böyle el ayağı birbirine dolaşıyor. Şimdi Türkiye'de e, basın onun elinde olduğu için istediği gibi atıp tutuyor. Şimdi karşıdaki kadının, yani Avrupa'dan, Batı'dan onun ne olduğunu herkes görüyor zaten. Ne olduğunu biliyorlar. Yani ona katlanamıyor, dayanamıyor yani. Buradan da mı gözüküyor ya filan gibi. Kadın şey diyor, yüz bin kişi diyor e, hakkında hakaret davası var diyor. Açmışsınız, hakaret davası açmışsınız. Cumhurbaşkanına hakaret davası. Yok öyle bir şey diyor, ben öyle bir davam filan yok diyor. Açmadım, kim söylüyor bunları diyor. İşte uluslararası e, af örgütleri bilmem ne filan diyor. Ben onlara da güvenmiyorum <laughs> filan diyor. İşte biz diyor hepsinden olduğu kadar özgürüz filan diyor. Yani nasıl nasıl rezil bir şeydir bu ya. Ya vallahi billahi bu bu adamdan, yani Türkiye'nin değil, yani dünyanın bu adamdan kurtulması lazım. <laughs> Böyle bir şey yok. Evet, çok enteresan şeyler oluyor. Samsun'da köylüler A K P'li belediyeyi taşladı. Vezirköprü ilçesinde Tarım ve Orman Bakanlığı'nca yapılan yirmi dört mahalleyi kapsayan arazi toplulaştırma çalışmalarına tepki gösteren köylüler traktörleriyle belediye binası önüne giderek belediyeyi taşa tuttu. E adam hacca gidemeyince Samsun Vezirköprülüler <laughs> madem ayağımıza kadar gelmiş şeytanı burada taşlayalım demişler. Ne var ki? Kremlin sözcüsü Peskov, Tanrı'ya şükür Kırım'ı Türk toprağı gören milliyetçiler Türkiye'de iktidarda değil. Sen git Kremlin sözcüsü ol ama Türkiye hakkında hiçbir şey bilme. Ulan oğlum sen M H P, A K P aynı şey zaten. Kimi kastediyorsun sen? Nasıl geldin o mevkiye, o makama? Kremlin sözcüsü olmuş. Sanki M H P ile A K P farklı şeylermiş gibi. Sallama ya. Profesör Doktor Akova demiş ki Turkovac, Turkovac, Turkovac galiba öyle okunuyor. Aşısı Sinovac kadar etkili olacaktır demiş. Nasıl yani, Sinovac ne kadar etkili oldu ki? Ya çok etkili bir aşı mı Sinovac da Sinovac kadar etkili olacak? Ne bileyim yani, bir spor arabası üretirsin mesela. Hani Ferrari kadar hızlı desen anlarım da Hacı Murat'tan daha hızlı filan desen ee filan der değil mi insanlar sana, bu da Sinovac kadar etkili olacak. Bakayım, bitmiş ya. Vallahi bitmiş ya. Haberler çok kısaymış bugün. Ee, o zaman ben bakalım belki yarına bir tane daha yaparım. Eğer çok önemli haberler olursa. O zaman ben sizi öpeyim anlayışınızdan. Özgür olun, özgür kalın. Canlarım benim. Başka ne diyecektim? Unuttum. Kendinize iyi bakın. Sağlık ve afiyetle. Canım dostlarım.